Merhaba arkadaşlar, ben Metin Gültekin. Sizlere 004 ürünlerle nasıl boşluk bulunacağını göstermek istiyorum. Ürünler size paket halinde gelir biliyorsunuz. 004 ürünlerdir. Ürünlerle beraber bilgi amaçlı kullanma kılavuzu, sertifikası, garanti belgesi, sertifikası beraber gelir. Ürünler faturalı gelir biliyorsunuz. Şu anda size 004 ürünlerle nasıl boşluk bulacağımızı tarif etmek istiyorum müsaadenizle. Çubukları yarım arşın kavramı ile tutuyoruz. 1,5 karış mesafeli. Bunları kullanma kılavuzu açık açık yazdık. Dirsekler değmiyor arkadaşlar. Dirsekleri 4 parmak kadar açıyoruz. Gayet sakin bir şekilde çubuklarımızı tutuyoruz. Ve belirli düşündüğümüz, belirli şey yaptığımız yerlerde çubuklarımızda ağır adımlarla, bakın ucunda sanki bir kelebek varmış, kelebeği kaçırmayacakmış gibi ağır adımlarla böyle hisli olarak arkadaşlar arıyoruz. Buralarda mezarlık, mezar olduğunu biliyoruz. Ve açıkçası söyleyeyim, biz daha önce de burayı da bulduk. Ama videoyu kısa kesmek için bazı testleri, hani kullanma kılavuzunda yazdığımız testleri şu anda yapmıyoruz. Uygulamıyoruz çünkü çok uzun sürebilir. Hani 10 dakika, 15 dakika. Onun için sizi de çok fazla meşgul etmek istemiyorum. Çubuklarla yürüdüğümüzde çubukların yön verdiğini görüyoruz. Şu anda burada mezar. Mezar görüldüğü gibi. Efendime söyleyeyim, mezara girerken mezar bir boşluktur biliyorsunuz. Girerken mezardan kapı gibi düşünün. Mesela bir oda gibi bir mezarın içine girerken çubukların sağa sola açıldığını, bakın gayet güzel bir sağa sola açıldığını, mezardan içeriye girdiğimizde gördüğünüz gibi çubukların göğsümüze kapandığını görüyoruz. Bu şekilde burada bir mezar, oda, tünel, lahit gibi boşluk, CH4 metan gazı olduğunu burada anlıyoruz. Efendime söyleyeyim, bundan sonraki videolarımızda da define bulma ve metre ölçüm gibi şeylerde videolar çekeceğiz. Sayfamızı beğenmeyi,